<laughs>
Ne arıyor lan?
Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya.
Lan. Lan. <laughs> Lan ne yedir? Kurban niye yiyeyim ya?
Husband likes to keep souvenirs of all his little cheap whores. So I found this nail in his car, and since he likes to mess with chicken heads, I thought I'd feed him chicken feet.
Ne anlamadım, bunu anlamadım ya. Ne var?
My husband likes to keep souvenirs of all his little cheap whores. So I found this nail in
Tırnak gibi bir şey yapmış tavuğa. Lan bu da yenmez be. Kaplumbağayı da yemezsin be. Şimdi bak geldik. Bu sayfa bazen bunlara yemek terörü diyor ama bu yemek terörü değildir ya. Az önce dondurmayı mı pişirdi? Bu kuru buz ya, pişirmemiştir oğlum. Bu kötü değildir bu arada. Bunda terörlük bir şey göremedim ben.
Budweiser beer. Oh, that ain't wine. Mmm. Fuck is that?
I say this shit like.
Yes, sir. Fuck, cook all them bitches. Check them out. Shop now.
I got some damn yum yum sauce. I need some shake it a little bit. Hot sauce, peppers. Mm. Damn.
Anlamadım ki ya. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Onlar ne yiyor? Oğlum fare mi lan o? Domuz mu? İyiymiş. Ama bu sayfada güzel bir şey olmaması lazım. Bu terör olması, yemek terörü olması lazım. Kesin o zaman her yerine cheddar dökecek. Kanka bu ye yenir mi bu arada ya? Bu kötü değil ya. Bu ne? El lezzeti dedikleri bu mu oluyor? Ha bunu biliyorum ya. Ya o harekete gerek yoktu abi. Et ama. Ama gerçi kendi evinde yapıyor adam. Restoran değil ki. Gayet.
Barstool Sports.
Bunu.
You want to make it happen and get it cracking and tap in. Let me know when the cookout is. I'll bring the gator. Smoke low and slow until it shreds like butter. Hey, yo, Dave Portnoy, you want to make it official like a ref with a whistle?
Hiç yediniz mi la?
Then join the Flavor Gang and let's do it major, man. Boss head honcho status when it comes
Yani timsah eti yenir mi bilmiyorum ki. Bu sayfada eskiden komik şeyler oluyordu.
Nobody's gonna know.
Niye yok ya? <laughs> Sayfanın içeriği mi bitti gerçi kaç yıldır? Aa bunu biliyorsunuz değil mi? Bu bayağı bildiğin dolandırıcılık ya, fark etmezsin ha.
Nobody's gonna know.
They're gonna know.
Bak.
How would they know? How would they know? How would they know?
I can't.
I can't. I just, I can't. Oh my god. Nobody.
Kimse anlamaz bu arada harbiden. Harbi anlamazlar la. Bu bayağı iyi taktik, bu ne?
Ya. Bunu nasıl yiyecekler ya? Oğlum timsah videosundan çok geçtik. Siz nasıl yeni mi geliyorsunuz? Abi bu saçma sapan şeyler.
火鸡面。
Biz ne izliyoruz kardeş? Kapat ya. Gelin şu videoyu izleyek. Bunu da siz atmışsınız.